Erman Toroğlu'dan iddialı sözler. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluğa adım adım yaklaşan Galatasaray sezonun 37. hafta karşılaşmasında Fenerbahçe'yi konuk etti. Cimbom zorlu geçen maçta konsantrasyon eksikliği hissettirdi. Galatasaray gelecek Süper Lig maçında 26 Mayıs Pazar günü deplasmanda Konya ile karşılaşacak. Cimbom bu maçı kazanarak şampiyonluğunu ilan etmek istiyor. Erman Toroğlu Galatasaray'ın aldığı mağlubiyetle ilgili şunları söyledi. Galatasaray belki yine de şampiyon olacaktır ama itibarı zedelendi. Fenerbahçe ise yıllar sonra bu stadyumda galip geldi. Herkes durumunu gözden geçirmeli. Mert Hakan maç sonunda anlamsız açıklamalar yapmış. Trabzon'a yenildiniz, şampiyonluğu kendi elinizle kaybettiniz. Boşuna konuşmayın. Galatasaray'da yönetim mücadelesi de var. Oyuncularla içli dışlı olanlar bazı şeyleri etkilemiş olabilir. Bu maçta Fenerbahçe daha iyi oynadı ama şimdiye kadar neredeydiniz diye sorarlar adama ifadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden 26 Mayıs Pazar günü Konya ile oynayacağı maça odaklandı. Peki sizce Sarı Kırmızılılar Konya'yı yenip şampiyonluğa ulaşabilecek mi? Galatasaray kazanır ve şampiyon olur diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Aslan'a Tete'den sevindirici haber. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray, Brezilyalı oyuncusu Tete'den önemli bir haber aldı. İşte ayrıntılar. 2023-24 sezonunu şampiyon olarak tamamlamak isteyen Galatasaray'da yoğun bir transfer mesaisi yaşanıyor. Sarı Kırmızılı ekip hem yeni sezon için kadrosunu güçlendirmeye çalışırken hem de mevcut oyuncuların durumu üzerine planlamalar yapıyor. Cimbom'da Haziran ayı itibariyle bazı oyuncuların takımdan ayrılması bekleniyor. Avrupa'nın önemli kulüplerinin Galatasaray'ın yıldız oyuncularına ilgisi olduğu biliniyor. Bu sezon beklenen performansı gösteremeyen Tete bir süredir Brezilya kulüpleriyle anılıyordu ancak Suudi Arabistan takımlarının da radarına girdi. 24 yaşındaki oyuncunun menajeri Galatasaray'a bir teklif sundu. Sarı Kırmızılı yönetim bu teklife olumlu bakarak transferi değerlendirme kararı aldı. Cimbom bu transferden yaklaşık olarak 15 milyon euro gelir elde etmeyi planlıyor. Galatasaray'a Fenerbahçe müjdesi. Şampiyonluk yolunda kritik bir virajı geride bırakan Sarı Kırmızılılar derbide Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Cimbom ezeli rakibiyle oynayacağı maçta şampiyonluğunu ilan edebilir. Dev derbi öncesi Galatasaray'a müjdeli haber geldi. İşte detaylar. Galatasaray Süper Lig'de son 17 maçını kazandı. Adana Demirspor galibiyetiyle Süper Lig'de en uzun galibiyet serisi rekorunu kıran Cimbom bu başarısını sürdürüyor ve rekoru 17'ye çıkardı. Herhangi bir sakat oyuncusu bulunmayan Sarı Kırmızılı ekip Fenerbahçe derbisine tam kadro çıkacak. Galatasaray Trendyol Süper Lig'in 37. haftasında 19 Mayıs Pazar günü sahasında Fenerbahçe ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürdü. Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamaya göre Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen antrenman toplu ısınmayla başladı ve 3 gruba ayrılan futbolcuların 8'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki idmanın son bölümünde ise savunma ve hücum çalışması yapıldı. Galatasaray gerçekleştireceği son antrenmanla Fenerbahçe müsabakasının hazırlıklarını tamamlayacak.
Galatasaray'da ayrılık şoku. Cimbom sezon sonunda sözleşmeleri sona erecek oyuncuların durumu ile ilgili yeni gelişmelere şahit oluyor. Fernando Muslera için yeni bir kontrat çalışması yürüten Sarı Kırmızılılar sezon sonu ile birlikte resmi adımları atacak. Ancak Galatasaray altyapısından yetişen ve sözleşmesi sona ermek üzere olan genç yıldız adayından beklenmedik bir ayrılık kararı geldi. İşte detaylar. Şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da dikkat çekici bir ayrılık haberi gündeme geldi. Yoğun fikstürle mücadele eden Sarı Kırmızılılar'da bir yandan gelecek sezonun planlaması üzerinde çalışmalar devam ediyor. Teknik ekip sözleşmesi sona erecek oyuncularla görüşmelere başlamış durumda. Galatasaray'da sözleşmesi sona erecek oyunculardan biri olan Hamza Akman'la ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Danimarka basınından alınan bilgilere göre forma şansı bulmakta zorlanan genç orta saha oyuncusu sezon sonunda sözleşmesini uzatmama kararı almış durumda. 19 yaşındaki yetenekli oyuncunun Kopenhag ile görüşmelere başladığı belirtiliyor. Galatasaray altyapısından yetişen Hamza böylece Mustafa Kapı ve Bartu Elmaz'dan sonra altyapıdan yetişip takımdan ayrılan 3. oyuncu olacak. Galatasaray'dan 30 milyon euroluk tarihi bir satış daha. Transfer döneminde Sacha Boey'i Bayern Münih'e 30 milyon euro bonservis bedeliyle gönderen Galatasaray bir kez daha tarihi bir satışa hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekipte başka bir oyuncu için devasa bir bonservis teklifinin yaklaşmakta olduğu bildirildi. İşte detaylar. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. Takımın parlayan yıldızlarından biri olan Barış Alper Yılmaz gündemdeki yerini koruyor. Cimbom'da bu sezonun vazgeçilmez isimlerinden olan başarılı oyuncuya ilgi devam ediyor. Barış Alper'e son dönemde birçok İtalyan kulübünün ilgi gösterdiği bilinirken şimdi de Suudi Arabistan kulüplerinin transfer pazarına girdiği belirtiliyor. Son haftalarda gösterdiği yükselen performansla Süper Lig'e damgasını vuran Barış Alper Yılmaz'a talebin arttığı görülüyor. İki Suudi kulübünün bu genç yeteneği transfer etmek istediği kaydedilirken sunulan rakam dudak uçuklattı. Arap medyasında yer alan habere göre her iki kulübün de Barış Alper için 30 milyon euroluk bir bonservis ücretini gözden çıkardığı aktarıldı. Ndombele'nin yerine dünya yıldızı. Trendyol Süper Lig'de yoluna devam eden Galatasaray'da büyük gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar lig şampiyonluğunu hedeflerken transfer çalışmalarına hız verdi. Sezon sonunda Ndombele ile yollarını ayırmayı planlayan Cimbom, dünya çapında tanınan bir yıldızı kadrosuna katmak için adımlarını hızlandırdı. Alman basını ise bu transferi duyurdu. İşte detaylar. Galatasaray'da istenilen performansı gösteremeyen Ndombele ile sezon sonunda yollar ayrılacak. Fransız futbolcu için alternatif arayışlarına başlayan Sarı Kırmızılılar Almanya Bundesliga devi Borussia Dortmund'un formasını giyen Emre Can'ı gündemine aldı. Dortmund'da 5. sezonunu geçiren Emre Can'ın bu sezonki performansı dikkat çekiyor. Ligde şampiyonluk umutlarını yitiren Bundesliga ekibinin gelecek sezon için kadro revizyonuna gittiği belirtiliyor. Bu doğrultuda Emre Can ile yolların ayrılması beklenirken Alman basınında çıkan haberlere göre Emre Can'ın gelecek sezon Türkiye'de forma giyeceği iddia edildi. Alman medyasından alınan bilgilere göre Galatasaray'ın Emre Can için 8 milyon euroluk bir bonservis bedeli teklif ettiği bildirildi.
Galatasaray'da sıcak transfer gündemi. Cimbom gelecek sezonun kadro planlamasına erken başladı ve flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılar transfer listesini oluştururken aynı zamanda takımdan ayrılacak oyuncuları da belirlemeye başladı. Ara transfer döneminde kadroya katılan bir oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılması kararı alındı. İşte yaşanan gelişmelerin ayrıntıları. Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışı veren Galatasaray yeni sezon için transfer çalışmalarını hızlandırdı. Sarı Kırmızılılar gelecek sezonun planlamasına şimdiden odaklanmış durumda. Bek sorununu çözmek için yönetim ve teknik direktör Okan Buruk işbirliğiyle hareket ediyor. Teknik heyet transfer listesini hazırlarken sezon sonunda hedeflenen yıldızlarla temas halinde olacak. Yeni transferler için çalışmalarını sürdüren Cimbom takımdan ayrılacak oyuncuları da belirlemeye başladı. Sarı Kırmızılılar arasında sezon sonuna kadar sözleşme imzalanan fil dişili sağ bek Serge Aurier'in durumu belirsizliğini koruyor. Henüz sahaya çıkamayan Aurier'in sezon sonunda büyük ihtimalle takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Transfer döneminde geçici bir çözüm olarak görülen Aurier'in sakatlık sürecinin de bu kararda etkili olduğu belirtildi. Galatasaray'a Mustafa Muhammed sürprizi. Cimbom sezon sonunda eski oyuncusu Mustafa Muhammed'i yeniden kadrosuna katmayı düşünüyor. Nantes'tan ayrılmaya karar veren Mısırlı futbolcunun sarı kırmızılı takıma geri döneceği iddiaları gündeme geldi. Fransız medyası Mustafa Muhammed'in Nantes'tan ayrılma bedelini açıkladı. İşte yaşanan gelişmelerin detayları. Galatasaray'ın sezon başında 5,75 milyon euroya Nantes'a transfer ettiği Mısırlı golcü Mustafa Muhammed için beklenmedik bir sürpriz gelişme yaşandı. Yıldız oyuncunun sezon sonunda sarı kırmızılı ekibe geri döneceği iddia edildi.